Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla, önce kahveyle, sonra tarotla, sonunda da iskambillerle de dilek açılımı gerçekleştireceğiz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli sevgili oğlaklar, canlarım, ciğerlerim. Ee, biliyorsunuz ki bu yola tek başıma çıktım ama siz değerli arkadaşlarım, dostlarım e, sayesinde belli bir seviyeye geldik arkadaşlar. Az bir kaldı elli bin aboneye. Çoğu arkadaşım yazmışlar abla yüzünü görmedik seni merak ediyoruz diye. Az kaldı canlarım, ciğerlerim. Bu da ne için diyeyim az kaldı. elli bin abone olduğu zaman hemen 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 bir canlı yayın yapacağız. Ve artık tanışma videosu çekeceğiz. Yani artık tanışacağız sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenmişim ve kapatmışım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi, canlar, ciğerler. Sizler de benimle beraber görün sevgili Oğlaklar. Üç kişiyle beraber bir yolculuk. Bakın. Üç kişiyle beraber bir yolculuk. İster uzun olsun ister kısa olsun hiç fark etmez. Bu güzel yolculuğa gideceksiniz. Ve bu yola gittikten sonra o kadar böyle şahşahalı bir dönem, o kadar verimli bir dönem, o kadar güzel bir döneme girirsiniz ki böyle var ya artık değilsiniz ki benim planlarım vardı, projelerim vardı ve artık ben bunu faaliyete geçireceğim dediğiniz bir dönemden bahsedeyim sevgili oğlaklar. Bu yazı nedir arkadaşlar? Bu benim firmamın yazısıdır. Bilirsiniz ki cilt ve kilo problemi üzerine kozmetik değil, dermokozmetik, bitkisel doğal ürünlerimiz var. Ve şükürler olsun kimlere gönderdiysem hep bir fayda gördü. Sizler de denemek isterseniz WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz sevgili oğlaklar. İki kişinin karşılıklı konuşması. Karşındaki kişi o kadar böyle sinir bozucu bir kişi ki. Yani senin sabrını zorlayabilir, senin duygularını zorlayabilir, seni içten içe zorlayabilir. Yani cümleleriyle sana tokat vuracağını zanneden biri, bu kişiye karşı kısasa kısas yapacaksın sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Çok yorum aldım, özellikle bayanlara özel mi diye. Benim videolarım geneldir. Bayanlara özel değil, erkeklere özel değil, genel bir açılımdır. Ona göre yorum yaparken dikkat edin. Çünkü o tarz yorumları direkt siliyorum. Kimsenin görmesine izin vermiyorum. Yani düşünün ki artık ne demek istediğimi anlayın. Sevgili oğlaklar, Bir mülk sevinci yaşanmış. Ee, siz bu mülk sevincinizi yaşarken sanki birileri sizin sevincinizi çekememiş. İçten içe, içten içe, içten içe o kadar çok hasetlik, o, o kadar çok fesatlık yapmış ki bu da sizin nazara ve göze gelmenize vesile olmuş. Sanki böyle var ya, o mutluluğu yaşarken, o mutluluğun içindeyken böyle kıymık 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 sıkıntılar, sorunlar ve stresler, bunu Allah'ın izniyle çözeceksiniz. Masa başında oturan biri var. Çok yorulmuş, çok çalışmış, iki büklüm olmuş. Eli tutmaz, kolu tutmaz, görü görü, gözü görmez hale gelmiş. Yani yorgunluktan kendini böyle var ya paramparça etmiş bu kişi ve şu an bir mola, derinlemesine bir molaya geçmek isteyen bu kişi bir mola yapacak. Kısa vadeli, uzun vadeli hiç fark etmez. Bir molaya ihtiyacı olan bir kişiden bahsedeyim. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Bakın bereketli, bakın balığı görürsünüz. Kocaman, bombeli, tombik tombik bir balık. Yeni bir iş teklifi. Bu iş teklifini değerlendirirseniz arkası güzeldir, devamı gelecektir. Ve bu iş teklifinden sonra hani böyle tam her şey rayına oturdu, yoluna oturdu, kendine geldi dediğiniz zaman önünüzde bir takım engeller olabilir. Ve siz bu engelleri kendi inancınıza göre def edeceksiniz. Etrafınızda sizi sevmeyen sinsirellalar var. Bunlara dikkat edin. Beklediğiniz bir telefon, özellikle o kişiden gelen telefon sizi hayretler içerisine atacak. Çünkü niye? Bu kişi sizi engellemişti, bu kişi sizi bloklamıştı. Bu kişi sizin hayatınızla ilgili hiçbir şey duymak istemedi. Ama şimdi senin kazancın, senin gün yüzünde olman, sürekli konuşulan kişinin sen olmasının sebebiyle sana doğru gelen bir kişi var. Amacına ulaşmış sevgili oğlaklar, peş peşe yaşanan güzellikler var. Gitmek istediğiniz yollarınız açık Allah'ın izniyle. Buraya gideceğim, şuraya gideceğim, yarım kalan şeylerimi tamamlayacağım. Özellikle birileri sana bir şey tercih etmiş ve sen o tercihleri şu an değerlendireceksin. Kimler beni ne için, kim için terk etti, neden onları tercih etti, beni bıraktı gibilerinden. Şimdi bir tamamlama duygusu içerisine gireceksiniz. Bu hafta bir sessizlik var sizde oğlaklar. Ciddi bir sessizlik var. Geçmeyen, bitmeyen sorunlar ve sıkıntılar olabilir. Görülmemiş davalar gündeminizde olabilir. Şu an hayalini kurduğunuz bir gerçek var. Buna da dengesiz enerjiler ve nail olabilir. Ama siz kafaya koyduğunuzu yaparsınız. Siz kafaya koyduğunuzu elde edersiniz. Çünkü niye? Yapmacık insanlardan gelen darbelere her zaman hazırlıklısınız sevgili oğlaklar.
Arabasını değiştirmek isteyenler, rengini, şeklini, şemalini, modunu, moralini değiştirmek isteyen oğlaklar, önünüzde iki tane seçenek var. Bir tanesi sizi doğru yola götürecektir. Diğerleri sizin kafanızı bulandıracaktır. Siz kendinize inanın, olması için garantici olun ve anlayacaksınız ki bu işiniz nasıl böyle tereyağından kıl çeker gibi olacaktır sevgili oğlaklar. İsmin içinde M harfi, soy ismin içinde Y harfi olan iki kişi, bir kişi de değil, iki kişi. Bunlar e, sizinle böyle var ya, farklı duygular içerisine girmişler. Nasıl? Aynı iş yerinde çalıştığın kişi olabilir. Akrabaların içinden tanıştığın kişi olabilir. Sürekli görüştüğün biri olabilir. İçten içe sana bir şeyler besleyen birisi, birileri ve sen bunların e, duygularına çizik atırsan. Çünkü niye? Senin hayatında karma ve kaosa yer yok. Senin hayatında sadece sen gibi insanları istediğin, merhametli olsun, dürüst olsun, sözünün eri olsun, varsın fakir olsun, önemli değil ama benim için namuslu olsun dediğiniz insanlar sizin hayatınıza giriyor. Çünkü niye biliyor musun? Şans kapını açık, nasip kapını açık. İkisinden de saygınlık göreceksin. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Arkadaşlar jestlerim devam ediyor. Diğer burçlar da bayağı bir sitem etmişler. Abla niye jest videosu gelmiyor diye. Ben her zaman diyorum, beni izleyenler iyi bilir. Hangi video çok izlenirse onlara jest yapacağım diye. Yani Oğlak mı çok izlendi? Oğlak'a. Başak mı çok izlendi? Başak'a. Yay mı çok izlendi? Yaya. Fark etmez. Hangisi çok izlenirse ona jest videosu gelecektir. Maşallah, subhanallah. Bakın, yaklaşık uzun zamandan beri, yani yıllar yıllardan beri evli olan, bebeği olmayan, bebek yüzünden çok sorun yaşayan, sürekli gözyaşı döken, sürekli manevi çöküş yaşayan, karşısına çeşitli çeşitli sorun çıkan bir kişinin kucağında bebek. Bakın, kucağında bebek. Ve müjdeli bir haber. Artık birilerine tokat gibi laf vurma zamanı geldi. Güzel bir bebek müjdesi. Bu bebek müjdesiyle kendinizi tamamlayacağınız, yenileyeceğiniz, artık ailenizle mutlu mesut yaşayacağınız ve sevineceğiniz bir dönem. Ne diyorum? Başkasına göre şer ama sizin için hayırlı. Bu kadar döneme, bu kadar zamana, bu kadar günlere rağmen hala uslubunuzu bozmadınız, hala kendinizi bozmadınız. Hep Allah'tan bir muradınız vardı, bir mucizeniz vardı. Alın bakın, mucizeniz gerçekleşiyor.
Sıkıntısı olan, derdi kederi olan, bir türlü derdini anlatamayan, ikilemde kalan, e, sağa bakayım olmuyor, sola bakayım olmuyor, benim gönül işlerimde sıkıntı var diyen arkadaşlarım, üstünüzde kara bulut var, göz ve nazara gelirsiniz. Göz ve nazar dediğin zaman nedir? Olacak işlerin olmaması, daralma, bunalma, sıkıntı, stres gibilerinden ve e, geçmişle yaşamaktan vazgeçmek gerekir. Şu anki hayatı kutlamak gerekir. Kendine ödün vermek gerekir. Hep başkalarına ödün vermişsen ya, bu da bencillik olarak adlandırılmış. Ne yapacaksan? Kendin için bencil olacaksan. Sadece kendin için bencil olacaksan, başkasını dinlemeyeceksen, senin içinde ne varsa onu yaşayacaksan. İhaneti gördüğün zaman ihanete tepki vermeyeceksin. Yalnız kaldığın zaman başkalarını yalnız bırakmayacaksan. Etrafında sinsiler olmasına rağmen sen de sinsilik yapmayacaksın. Sadece kendine bencil olacaksan, artık ben demeyi öğreneceksin. Ve öğrendikten sonra ne oluyor? Önünüzdeki engeller yavaş yavaş kalkacak. Beklediğiniz haberler, beklediğiniz telefonlar uzun zamandan beri böyle kaplumbağa gibi ağır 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 ilerleyen, işleyen işleriniz var ise öyle bir dönemden geçisiniz ki kafa karışıklığı, kendini küçümseme, kalp kırıklığı, gönül yorgunluğu vesaire vesaire. Yolunuz hala devam ediyor mi? Evet, devam ediyor. Ama ne yapacaksınız? Manevi sevinç yaşıyorsunuz ve bu manevi sevinçten sonra artık önünüze bakma olasılığı yakalıyorsunuz sevgili Oğlak, o yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Gelelim tarotlara, aklınızdaki kişiye bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Bu ilişkinin sonu nereye gidiyor? Var mıdır, yok mudur, tamam mıdır, devam mıdır gibilerinden. Şimdi sevgili oğlaklar, özellikle aklınızdaki kişi sizi böyle daraltmış, bunalmış. Sanki böyle var ya, sizin zihin ve düşüncelerinizdekileri e, kendince bir hapis hayatına koymuş. Aslında bu kişi biraz dar bakışlı. Dar bakışlı olmasının sebebi de sanki kendini, gönül kapısını etrafa kapatmış gibi gibi. Bir gerçeğin açığa çıkması, yani bir korkunuz var, bununla alakalı bir gerçeğiniz var, bir yaşanmışlığınız var ve bunun piyasaya çıktıktan sonra, piyasaya sürüldükten sonra bir korkunuz oluşuyor. Hani kendinizce değilsiniz ki acaba e, ben e, bu kişiyle uzun vadeli mi yaşayacağım, kısa vadeli mi yaşayacağım? Evliliğim olur mu, dileğim gerçekleşir mi, olduktan sonra biter mi gibilerinden korkuların var. Ve sen bu korkularından için e, dolayı iyileşirsen. Bakın, bir iyileşme moduna gireceksiniz. Yavaş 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 yavaş. Yani yüreğinizde açılan o yaraların şifa bulması, aslında bu kişinin size çok negatif enerji vermesi, dengesizce yaklaşması, sizin iç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri gibi düşünün. Ne yapacaksınız? Bir adaletsizlik var.
Ama aynı anda da bir hakikat var. Sen bunu sevirsen, sen bundan vazgeçemirsen, bu ne yaparsa yapsın kesinlikle ondan elini ayağını çekemiysen ve çekemediğin için de ne oluyor? Ona manipüle oluyorsan, yani seni manipüle etmesine izin verirsen, sıradanmış gibi davrandığı zaman sen de ona sıradanmış gibi davranacaksan ve bu durum seni bir hayli üst seviyelere çıkaracak sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Gururluysan, gururdan ötürü sustuğun ve içine attığın çok şey var. Tek derdin aile olmak, aile kurmak ama bu kişinin kendi aileleriyle, ailesiyle problemi ve sorunları olduğu için şu an sana bir gelişi görünmüyor. Şu an seninle bir aile olasılığı yoktur. Ama ilerleyen dönemlerde olacak mı? Evet olacak. Derin düşüneceksen, eğri oturup doğru konuşacaksan, bu kişiye haber göndereceksen, haber gönderdikten sonra tasaların artacak, etrafında politika yapan insanlar çok olacak ama sen olayları ve mevzuları kendi matematiksel zihnine göre yönlendireceksen, biri ya da birinin seninle ilgili hiçbir şey söylemesine izin vermeyeceksen. Çünkü konuşmalarına izin verirsen geçmişten bugüne yaşadıkların ekmek peynir gibi senin önüne sunulur ve sen de onu yemek zorunda kalırsın. Bu kişinin ailesinde bir baskı, baskılı karakterli biri var. Çok direni, çok böyle bu işin olmaması için çok böyle politika yapıyor ama sen tecrübeliysen artık o mutluluk gelip seni bulacak. Az daha sabır sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şimdi gelelim iskambillerimize. Ne diyoruz? Ee, videoların devamı gelsin istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Abone olup olmamak önemli değildir ama emeğe saygı olaraktan beğenmeyi ihmal etmeyin. Sizin beğenileriniz sayesinde videolarımız daha çok kitleye ulaşacaktır sevgili oğlaklar. Beni bu uğurda yalnız bırakmadığınız için de hepinize minnettarım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Aklımdaki kişiyle olacak mı olmayacak mı? Oluyor. Bakın bir, aklındaki kişiyle oluyor ama biraz sabretmen lazım. Biraz zamana bırakman lazım ve biraz da beklemen lazım. Tarottan sonra soru cevap. Onunla evlilik yapar mıyım? Evliliğin uzun sürecek. Yani yapma isteği. Evlendim yani istedi, söz, nişan, düğün, aynı evi paylaşıncaya kadar uzun bir zaman geçecek. Peki bu zaman dilimi ne kadar? Beşli geçen bir vade. Bu beş gün olur, beş hafta olur, beş ay olur, beş yıl olur, ben bilemem.
Benim kartım bana ne değilse o. Peki maddi olarak nasılız? Maddi olarak iyisiniz. Ne çok şahşahalardasınız ne de çok alt seviyelerdesiniz. Maddi olarak da iyisiniz. İki aile birleşir mi? Evet, birleşir. İkili geçen bir vakit içerisinde iki aile karşılıklı oturacak, konuşacak, bu işin adını koyacak. Siz de mutlu mesut yaşayacaksınız. Biraz cebinizden para çıkacak. Hem sizden hem karşı taraftan biraz para çıkacak ve bu parayı da gereken yerlere harcayın. Gerekmeyen fuzuli cacığa çorbaya harcamayın. İlerisi dönemlerde sıkıntı yaşar mısınız? Yaşarsınız. Sizin dileğiniz ikili geçen bir vadede gerçekleşiyor. Bu dileğinizin gerçekleşmesi için anında bir mevlüt okutturacaksınız. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Dolu dolu bir videoydu, şahane bir videoydu. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek hoşça kalın.